Kayıpları aramaya başlayalım. Herkes ekipmanını kontrol etsin. CFA Bravo timinin gittiğimiz yerde tecrit edildiğinden emin misin? Bu bilgi doğru mu?
Hesaplarımıza göre şu anda orada olmaları gerekiyor. Ama birkaç kilometre uzaklarında olma ihtimalimiz var.
Pekala takım, işimize bakalım artık. Bunlar çok kalabalık. Buradan ancak savaşarak çıkabiliriz. Başka çaremiz yok. İlerleyeceğiz. Şarjör değiştiriyorum. Güzel. Galiba işlerini bitirdik. Kör noktaları C4'le havaya uçurun.
Bomba kuruyorum.
Acele et. C4'ü yerleştir.
Geri çekilin.
Şarjör değiştiriyorum. Belirtilen bölgeye vardık. Burada bir ceset var. CFA askerlerinden biri olabilir. Görünüşe göre burada bir çatışma yaşanmış.
Devriye sırasında pusuya düşmüş olmalılar. Lütfen arama çalışmalarına devam edin.
Bu bir tuzak. Dikkat edin! Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Tamam, artık gelmiyorlar. Biz aramaya devam edelim.
Bomba kuruyorum. Geri çekilin. Şarjör değiştiriyorum.
Cephane kutusu. Herkes cephanesini doldursun.
Şarjör değiştiriyorum.
Kahretsin. Her yer ceset dolu. Ciddi bir saldırıya uğramışlar. Araştırmaya devam ediyoruz. Devriye biriminden birçok kişinin cesedini bulduk. Kurtulmayı başaran yok. Breeder'lar geliyor. Kokumuzu almış olmalılar. Herkes pozisyonunu korusun.
Cephanemiz bitti. Başaramayacağız.
Şarjör değiştiriyorum.
Bravo, bravo. Burası AAC. Duyuyor musunuz? Lanet olsun, sanırım yakındalar. Merkez, konumlarını biliyor musunuz?
Evet, fazla uzakta değiller. Yeraltı otoparkından geçerek Makati Belediye binasına gidin. Helikopter desteği isteyeceğiz.
Anlaşıldı, tamam. Buradaki işimizi bitirip hemen harekete geçiyoruz.
Şarjör değiştiriyorum. Dikkat! Bomba!
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Pekala. Silah ve cephanenizi kontrol edin. İçeri giriyoruz.
Şarjör değiştiriyorum.
Hangi cehennemdeydiniz siz?
Şarjör değiştiriyorum.
Virüs kapmış birini görürsem yemin ederim hemen vururum.
Hayır, bekleyin, ateş etmeyin. Virüs kapmadık. Üzerimizde tek bir çizik bile yok.
Diğerleri nerede?
Bilmiyoruz. Şu şeyler üzerimize gelince kendimizi kaybettik.
Görünüşe göre yardım çağrısı biraz ileriden geliyor.
Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Tamam, hepiniz olduğunuz yerde kalın. Şu arabayı itip yolu açmamız gerekiyor. Makati Belediye binası hemen yukarıda kalıyor. Hazır mısınız? Gidelim.
Şarjör değiştiriyorum.
Burası CP. Duyuyor musunuz AAC? Bravo timi bulundu mu?
Burada sadece CFA yok. Bir sürü davetsiz misafir var. Bu bir kurtarma görevi değil. Bir savaşın içindeyiz.
İniş noktasını emniyete almazsanız helikopter gönderemeyiz. Konumunuzu koruyun ve bölgenin güvenliğini sağlayın.
Bomba atıyorum.
Saat 12 yönünde düşman.
Şarjör değiştiriyorum.
Sherper! Saat 3 yönünde Sherper. Ateş edin!
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum.
Burası temiz. İniş noktasını emniyete almış bulunuyoruz.
Şarjör değiştiriyorum.
Helikopter şu anda yolda. Yakında orada olur.
Burası tamamen mahvolmuş durumda. Ama her şeye rağmen başardık sanırım. Hey, CFA takımı. Hadi virüs kapanlarla ve yaralı olanlarınızla ilgilenin.
Anlaşıldı. Yardım için teşekkür.
Hadi eve gidiyoruz.